Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir koşullu biçimlendirme ama buradaki ürün kodlarımızın ilk bölümüne kadar diyelim tireden önceki ilk bölümünü, ilk sayıları nasıl isterseniz olabilir kurgusu. İlk bölümü içerisinde örneğin 1200 olanları renklendirmek gibi. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Bildiğimiz gibi soldan left fonksiyonumuz var. Ürün kodunun solundan işte 3 tane 5 tane alabilirsiniz. Ama tireye, A'ya, B'ye kadar olanı bulmak için de bul, mbul gibi fonksiyonlarımız var. Arayacağız tireyi veya başka bir karakteri yine buradan bulacağız. Evet, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ilk kısmını buldu. Bu tirenin olduğu yeri buluyor. Onun için bundan -1 çıkartılıyor. Tamam, güzel. Bulduk ama biz bunu ne yapacağız? Bu 1200'e eşitse veya başka bir şeye eşitse diye bakıp ona göre renklendireceğiz. O zaman buraya ne yapmamız lazım? Bir eğer. Burada yazacağız. Koşul biçimlendirmeye sonra alacağız içine. Eşittir işte 1200 ise dedim. Tamam, güzel. Ama bunu koşullu biçimlendirmeye alacağımız için doğru yanlış da kullanalım. True false da. Ondan sonra bu kadar. Evet, artık 1200'lü olanları doğru yanlış mekanizması geçirdik. Bunu alabiliriz. Burada kullanmak zorunda değiliz. Geldik, veri alanını seçtik. İlk bölümü 1200 olanları yeşil yapıyor olacağız. Yeni dedik. Formülümüzü buraya yapıştırdık ve diyelim ki mavi dedik veya şöyle bir renk seçelim ve yapıştıralım. İsterseniz test edelim. Bir tanesinde 1200 yapalım yine.